Merhabalar. Daha önce hiç montaj bölümünde joint seçeneklerini incelediniz mi? Şimdi gelin hep birlikte montaj kısmında joint seçenekleriyle montaj yapalım. Önce bir montaj sayfası açıyorum ve Place kısmından gövde ve kol adlı çalışmamı çalışma ortamıma çağırıyorum. Sağ tıklayıp OK'ye basmam yeterli olacak. Şimdi parçalarımı şu şekilde çevirdim ve joint seçeneğini aktif hale getirdim. Burada rotational seçeneğini seçiyorum ve şu kol adlı çalışmamın silindirik kısmını seçiyorum. Daha sonra geliyorum ve şurada daha önce oluşturmuş olduğum gövde üzerindeki deliğin silindirik kısmını seçiyorum. Gördüğünüz gibi burada bir offset değeri vermem gerekecek. Eksi 30 değerini denedim. Tekrar bakıyorum alttan. Olmadı. Eksi 40 deneyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi parçamın tam anlamıyla oturmuş olduğunu görüyorum. Apply diyorum. Cancel deyip çıkıyorum. Parçam dönmekte. Bu dönüşü engellemek için tekrar Relationship kısmına geliyorum ve Rotational kısmında sağa tıklayıp Edit seçeneğini tıklıyorum. Buradan bir limit vermem gerekiyor. Başlangıcımın 180 derece, bitişimin de 180 derece olmasını istiyorum ve artık parçam sabitlenmiş oluyor. Görmüş olduğunuz gibi parçamı çeviremiyorum. Üstten görünüşü, yandan görünüşü gibi özelliklerimle parçamı inceledim. Gördüğünüz gibi artık kolum gövdeme oturmuş bir şekilde karşımda duruyor.